Selamünaleyküm arkadaşlar. İğne Oyası Derya'nın YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir arkadaşlar. Ben de iyiyim çok şükür, elhamdülillah. Bugün yine güzel bir modelle karşınızdayım arkadaşlar. 3 tane rengim var. Yeşil, sarı ve mavi. 3 tane ip kullanacağız. 3 renk kullanacağız arkadaşlar. Modelimize geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim butonunu aktif hale getirirseniz bir sonraki videolarımızdan haberdar olabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Videoma da destek için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok memnun kalırım. Hemen videomuza geçelim arkadaşlar. Ben her zaman olduğu gibi bugün modelimi çıkarttım. Ara mesafesini ve modelimizi, diğer modelimizi birlikte yapalım inşallah arkadaşlar. Şimdi bir tane düz zürafa yaptım. Ara mesafesi için düz zürafa yapıyoruz. Düğüm oldu arkadaşlar, bir saniye. 1, 2, 3, 4, 5 tane düz zürafa yaptım. 6. zürafanın içine geri dönüyoruz. Ara mesafesi için üçlü maydanoz yaprağı tercih ettim arkadaşlar. 3 tane yan yana kirpik koydum. Yandaki zürafaya iniyorum. Tekrar bir zürafa yapıp içine dönüyorum.
Buraya düz bir şekilde çıkış yapıyorum. Şu şekilde çıktım. 3 tane yan yana pırpır yapacağız. 1 2 3. Hemen aşağıya iniyorum. 1 2 3. Şöyle gördüğünüz gibi 3 tane 3 yapraklı maydanozumuz oldu. Şimdi bir tane daha, bir kez daha üste çıkıyoruz arkadaşlar. Şöyle düz zürafamızı yaptık. İçine dönüyoruz. Yukarıya çıkarken her zaman olduğu gibi düz bir şekilde çıkıyorum ve çekerken şu şekilde karşı tarafa çekiyorum ki şuradaki üçgenlik oluşsun diye. Şimdi buraya 3 tane kirpik yapıyorum. 1 2 3. Hemen aşağıya iniyorum. 1 2 3. Tekrar aşağı iniyorum. Evet. Bu şekilde küçük bir maydanozumuzu oluşturduk. Şöyle hemen ara mesafesini yapalım.
Üçüncü zürafamız, dördüncü zürafamız, beşinci zürafamız. Altıncı zürafaya bir tane boşluk bırakarak yuva oluşturuyoruz. Şuradaki zürafayı boş bırakarak yuva oluşturuyorum. Geri döndüm içine. Buraya kirpik yapıyoruz. 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane arkadaşlar. 3, 5, 6 ve 7. 7 tane kirpiğimi koyarak devam ediyorum. 4, 5, 6. kirpiğime maydanozumuzu yapıyoruz. Geri döndüm. 3 tane yan yana kirpik koyuyoruz. Düz indim. Ben burayı açıp dönüyorum. Devam ediyoruz. 3 kirpik üstüne koydum. 3 kirpik yanına yapıyorum arkadaşlar. Yukarıya çıkıyoruz. 1, 2. Üçer tane kirpik koyarak aşağıya iniyorum.
1 2 3. Evet arkadaşlar, şu şekilde ara mesafesini hazırladım. İpliğimi çıkartıyorum. Hemen ara modelimize geçelim. İlk baştaki kirpiğime ipliğimi sabitleyerek başlıyorum. Kirpiğimi sabitledim ve üzerine küçük bir kirpik koydum. Maydanoz yaprağı yapacağız arkadaşlar. Her bir kirpiğin üzerine çıktım. Aynı kirpiğin içinde ipliğimi tekrar aşağı indirdim. Şu şekilde göstereyim. Diğer kirpiğe geçiyorum. Şöyle mesafesini göstereyim. Kirpiğin içine tekrardan kirpik yaparak üstüne çıkıyorum. Hemen yandaki kirpiğime geçtim. Aynı şekilde devam ediyorum.
Her kirpiğe yaprak yaparak devam ediyorum. Evet, modelimi şu şekilde göstereyim. Şu anki aşamamız böyle arkadaşlar. Hemen ipliğimi takıp geliyorum. İlk yaptığım yaprağın üzerine ipliğimi sabitliyorum. 3 tane pırpır yapıyorum. Oldukça küçük pırpır olacak arkadaşlar. 3 tane. Hemen şu yan tarafa geçiyorum. Arasında çok bir mesafe koymadım. 1 2 3. 3 tane kirpik yaparak devam ediyorum. Her yaprağın üzerine.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Üçer tane kirpik koydum arkadaşlar her yaprağıma. Evet. Gerçekten çok güzel bir model oldu. Ya iğne oyası gerçekten zevkli bir <laughs> iş arkadaşlar, zor ama ortaya çıkan sonuç bence çok güzel. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar, yapacak olan arkadaşlarıma şimdiden kolaylıklar diliyorum. Umarım iyi anlatmış, iyi yorumlamışımdır. Yardımcı olmuşumdur. Videomu izleyip beğenip yorum yaptığınız için şimdiden teşekkür ederim. Beni evinizde ağırladığınız için teşekkür ederim. Hepiniz Allah'a emanet olun. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.